Gidelim hemen. Selamün aleyküm sevgili takipçilerim.
Merhabalar.
Herkese hayırlı günler. Sağlıklı, sıhhatli günler. Nasıl kızarmışsın sıcakta.
İyi hafta sonları.
Herkese hayırlı, sağlıklı hafta sonları. Arkadaşlar bugün yine biz piknikteyiz. Ailecek, aile boyu. Pikniğe geldik.
Son günümüz neredeyse.
Son günümüz. Burada da Aksaray gibi değil. Biz kendimiz pişirip kendimiz yiyor. Burada da yeri var. Neydi yerinin? Pişirme yeri var. Orada pişiriyorum.
Mangal yerleri var ayrı ayrı.
Mangal yerleri.
Oraya toplaşıyorsun. Dumanlarını da şey yapmıyor. Etrafı rahatsız etmiyor. Oraya gidip belli bir ücret ödeyip pişiriyorsun etlerini.
Aynen. Malzemesini alıyorsun kendin. Orada pişiriyorsun. Bizimkiler de orada pişiriyorlar şu anda.
Et pişirenlere bakalım hadi.
Kameram bir çek. Kolay gelsin aşçılar.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin Soner Şef.
Allah razı olsun. Kolaysa başına gelsin.
Gelsin ama gelmesin her zaman geliyor. Aynen. Biz ısınmasın içinde ölüyor, ocak yakacak, mangal yakacak diye burada hazır ateş.
Böyle hazır mangallar var. Malzemeni getiriyorsun belli bir ücret karşılığında. Mis gibi yapıyorsun, gidiyorsun masana yiyorsun.
Kendin aynen. Dumanla ateşle uğraşmak yok.
Bunlar da bizim iki et seven.
Şefler.
<laughs>
Peçete getirdi ya yere.
Onu da yere atmış pezevenk.
Ama.
Emin misin?
Daha bir şey getiriyor be.
Orada var. Ben hiç aramadım ama yiyen var.
Bir tane getireceksen öyle edin ikiye bölün.
Saklama kabı peçete mi bir de? Evet. Bir tane getir.
Çok güzel bir manzara var sevgili takipçilerim. Harika. Bayrağımız her zamanki gibi ihtişamla dalgalanıyor.
Kabında yok yani.
Öyle yıkayıver bağlım. Bu seferlik de böyle olsun. Ben sabunumu neye bağlarım? Çantamdan hiç çıkartmam şeyden. Pazar aman. Piknik çantasından.
Bizim böyle mangallık piknik yeri yok ki. Burası yeni yapıldı. Yasak her yerde mangal yapmak. Burada da bu şekilde yapabiliyorsun ancak.
Aksaray'da da şeyde çiftlikte ne yasak da.
Bu şekilde doğal gazlı mangallarda yapabiliyorsun.
Ama çok iyi.
Eti 5 liradan pişiriyorlar. Tavuğu 2 TL.
Kilosu mu? Kilosu mu?
Aha, yok. Aynen.
Kilosudur.
Kilosu kilosu evet.
Kilosudur yani.
Aynen. Erken geleceğim. İstediğini al. İyi değil mi baba? Uğraştığına değmez.
İyi vallahi iyi. Diyorum ya dumanla uğraşmak yok, ateşiyle uğraşmak yok.
Aynen.
Getiriyorsun, koyuyorsun, pişiriyorsun, götürüyorsun.
Bir de
Elimizde gelmiyor.
selam. Düşüyordum vallahi selam vereceğim diye.
Çok yokuş.
Aynen.
Aksaray'da düpedüz yürümeye alışmışsın ya. Buralarda yokuş. İlla tökeziliyor.
Yer mi değiştirdiniz?
Ay ambulans nasıl ötüyor? He he şeyde gölge taraftan kalktılar da orası çok sıcak oldu.
Ha, iyi yapmışsınız.
Arayayım elim pis hadi.
Şurada çok güneş yok ki.
Ver.
Ha, elimi yıkamaya gideceğim.
Ne?
Elimi yıkamaya gideceğim.
Evet.
Abinden nereye gitti?
İçecek almış.
Ekmek almaya.
Ne doğrayacağız?
Başka bıçak yok mu?
Arkadaşlar aile boyu toplandık şu anda. Allah kimsenin birliğini, beraberliğini bozmasın.
Nasıl doğrayayım?
Salata.
Büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin.
Ay.
Ulan lan lan.
Büyüğümüz de hiç bakmıyor bu yana. <laughs>
Doğrama şeyi getirmediniz mi?
Eyvallah, eyvallah.
Yo, ben elimle doğrayayım ya, doğrayayım.
Bu ne ya ne yapıyor?
Onları kim koymuş?
Ya ne güzel.
Ben de siz koydunuz sandım.
Ben nasıl doğruyor?
Bu koymuş.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Kafasını gözünü kırdı.
Şu, ağacın
Nerede?
Niye ki?
Orada ya.
kabuğunu orkide için topluyormuş kadın. Sordum da.
Doğrayamazsan diye. Senin doğrayacağın da böyle değil mi?
He.
Bura tüm mü yoktu? Anam kız.
Yoktu, yeni yapıldı.
He.
Son Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte yapıldı. Hep bütün mesire alanları.
He. O Rıza abine geldiğimiz ne taraftaydı? O da bu taraf.
O şu yanda.
He. Hele yanında ana yol vardı onun da.
Onu şuradan, şu yandan şöyle oradan aradan geçiyordum. Onu şu taraftaydı.
He. Orada daha sanki gölgeydi güzel.
Orası özel yer, paralama.
Ağaçlar.
Özel mülk orası.
Doğru.
Burası belediyenin yeri.
He.
Bak şuralarda nasıl güzel yerler varmış valla.
Şöyle. Aynen.
Otur yere oturacaksın. Sağda yapıyor bu.
Sere sere oturulurdu bak şuralar.
Ha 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 ha.
Hem gölge hem düz.
Aynen.
Neyse.
Ve sen de
Yiyor ya. Bu sebzeyi çok Bu da protein dolu. Protein varsa ondan alıyorumdur. Çok yediğim için.
Küçük sudan bir tane verir misiniz bana?
Oo, eşek arısı.
Ayık ayık bizim köylü fayık uyuyup duruyor.
Soğuduysa çay, su var orada. Alırız.
Elif şuradan bir tane su versene.
Önce sıcak suyla çalkaladınız mı onu?
Çalkaladım.
Daha uzun tutuyor.
Çalkaladım.
Isındı mı?
Başka bak duman çıkıyor.
Bardak.
Senin büyük bardağını şey yapmışlar.
Anne orada
Ne yapmışlar acaba?
Ben yıkarım.
Oo nasıl sıcak.
Anne bana da verir misin?
Baba senin bardağın hangisiydi?
Ha bu tarafa elin aldı.
Sıcak.
Ondan bir iki tane seçmem lazım orada.
Topla dedim sana anne.
Tamam bırak yeter.
Kaynıyor arada.
Aklını oradan uzak.
Kesemem.
İsteyeceğim.
Ne kadar çok aklını getirirsen yarayı o kadar.
Al şunları içe dur şimdilik.
Şeker nerelerdeydi?
Oğlum ya.
Şunları topladın mı Ebru?
İçine ediyorsunuz içeceklerin ya. Daha da
Onlar hiç çıkmadı ki. Çıktı mı da?
Bu ne?
Orada bir şey yok ki.
Şunun içine koyur bence.
O yanda yok ki, orada bir şey var, termos var.
Şeker oralarda mıydı?
Şekeri oraya verdim. Orada.
O tarafa gitti en son.
Şeker o yanda.
Şu değil mi şeker Sinem? Şu mu? Tuz mu?
Tuz o.
Şu verdi. Çayı. Şimdilik iç diye.
Yıkayana kadar istiyor.
Yıkadı ya. Yıkamadı mı Eda?
Temiz buldum.
Sen şu öyle edince aklım başıma geliyor.
Çay iç.
Neyi?
Al burada bir tane fazla var.
Dalıyorum ya, dalıyorum ya şöyle tam son yerde duruyor da
Önce bir çalkalar mısın sıcak
Bununla çalkala.
yapıyor.
Yürü lan ne yanına çalkaladın? İçen olur onu.
İçen yok.
Bir bardak çayı çöpe atacak ya.
Esas orada kimse yok ama olur. Git uzan oraya bir 80.
Adam gelir de yerimde gözün vardır sana diyecek.
Ben de bırakıp gitmeseydim de. Ben geldim geleli burada boş duruyor.
Amcanın parmağı buradan buraya
Ben de sen kimse almasın diye bekliyorum desin.
Bu parmağın burası buraya geldi, burası buraya geldi.
Ben o kadar para.
Kaşık yok mu ya?
Ayak parmağım.
Şeker buldum.
Kaşık yok mu oralarda?
Parmağım kopuk benim.
İçeceği görmüş gene Rıza.
Aynen.
Burada da mı oyun oynuyor?
Gözü başka bir şey
Rıza!
Tövbe tövbe.
Rıza ne içiyorsun?
Bunlar da öyle. Ay çay olmasın da ama.
Döktü mü?
Ay canım.
Rıza!
Ne içiyorsun derken
Çay mıydı?
götüremedi.
Çay mıydı?
Yok kola.
He.
Ne yapıyorsun annem orada?
Ne?
Geziyor.
Yok çok da soğumuş.
Şu diken ama ona elini sürme sakın.
Soğuk bardağı dolduysa şeker nerede?
Hemen önünde. <clears throat> Kaşığı da koydum bardağa.
Nurcan da gelseydi iyi de olurdu da. Gelmemiş o.
Rıza döktün mü lan?
Yok bugün gelmemiş.
Kendi burada da sesi yok. Oyun oynuyorum oyun.
Tam oyun sırası.
Soğumuş çay ya.
Kapını atar valla.
Evet.
Çay soğumuş. Bana göstereceksin.
Anne
Hani öteki de şeylerde
Ya elini çek.
Allah Allah. Gidince bir mide bulantı ilacı içeyim bari.
Babara nasıl yumuşamış.
Arabada anahtarı alın, babandan alın gelin.
Nasıl yumuşamış?
Güneşte duruyordu. Şimdi abime doğru.
Yazlık mı?
Taner nereye gitti? Namaza mı?
Namaza gitti.
Hı.
Okundu mu ezan?
Yüce. Niye kırışığın düzelmiyor babaannen gibi bugün?
Bugün babaannesiyle kızı şeyde kalmış.
Ege şundan ağzını
Geldi mi?
Mine!
leş gibi.
Mine!
Bizim piknik alanları düpedüz ya. Burası da tüm dikine yokuş.
İstanbul tüm yokuş.
He, her taraf yokuş gerçi de.
Ha. Hiç düzlük alan ben burada bir şey Beykoz çayırını bilirim düzlük alan.
Yokuş yoruyor hiçbir şey yapmasan da.
Şey olmuş olsa da zaman olmadı işte Beykoz çayırına ne gider.
He, seninle bir gittiydik orayı. Nasıl iyiydi yemeği işi.
Orası düzlük işte. Kıyı seviyor. Hangi bu?
Tek iki tane kozalak bulduk kız.
Ne?
Tek iki tane kozalak bulduk diyorum. İki sen iki ben. Bak hele.
Şuradan aradan geçelim.
Nurcan. Erinen bir değilmiş.
Aynen. Tamam yan tarafa da şey dikmişler. Zeytin ağacı.
Ha, boydan boya bak hele.
He, oradan hep baksana o yanına doğru.
Hı hı.
Hey anne. Sen geçeceğim. He? Sen niye teyzen yanında oturmadın abi geldiğinde?
Zamane çocukları da değişik anam. Biz oyun diye ölürdük. Bunlar gibiyken.
Bizi çıkarırlar mıydı ki oyun diye öyle kaçacak.
Çıkarırlardı beni. Ben serbest idim o konuda.
Kaçacak değil. Şey ne diyor? Reyhan, Cahil yengenin torunu en büyüğüydüm ya diyor. Bir de diyor duymazlıktan gelirdim. Annem beni çağırmasın diye uzaklara giderdim. <laughs>
Oynamamana bir şey demezdi annem.
Ha.
Vallahi ben çocukluğumda öyle bir şey görmedim. Hani sıkıntı görmedim.
Hayır, oyunda şöyle biz de oynadık da dışarı çıkamazdık biz.
Çıkarmamak gibi. Dışarıda mahalleye çıkardık işte.
Ha, yok yok. Evden kapının önünden bahçeden dışarı çıkamazdık.
Öyle öyle sıkmazlardı ya.
Babam olmadığı zaman çıkardık.
Ben rastgele yere gitmezdim annemsiz.
Bunda Orada görünüyor bir tane kocaman.
Hı, inşallah yenidir.
İyiye benziyor. Oğlum Oradaydı oğlum.
İyi.
Duraydın orada.
Oğluşu kim kız?
Rıza'ya diyor bu hem de nasıl iyiymiş tosun.
He. Al.
Al şurada da var kız, onu da alayım dur. Aha şurada al bak şurada orada da var.
Elim dolu da ondan diyorum al diye.
Ben de şunu da alalım. Ama burada bir tonum.
<laughs> Bu tarafta çoğumuş.
Şey yanına da bak.
Kozalak topluyor arkadaşlar.
Burada bir tonum var.
Daha orada da var, ileride de var. Da, o eskiye benziyor.
Bakalım belki eski değil.
Eski mi? Süs yapmak için kozalak topluyor arkadaşlar. Biraz dolanalım dedik.
Belki yanları şu olmaz. Yamuk mu? Bu yamuk.
Yanık. Yamuk mu? Açılmaz mı? Çoğumuş burada bak hele. Poşet getireydik nasıl da yığdı kucağına.
Ama nasıl? Şunu alayım mı da?
Al al. Şu iyi tarafı konur. Bunları boyayıp süs yapacağız arkadaşlar.
Çok güzel oluyor ama gerçekten.
Aksaray'da var da küçük. Buranınki büyük oluyor.
Tam mı şu tam mı?
Ağaçlara birer depsek mi kafamıza düşer mi?
Sonra da kozalak düşüp oraya karışma da gel. Bir de kozalaktan bayılma.
Şuraya ölüyor musun?
Bayılma. Tövbe kız. Ben dedim ne dedim?
Kozalak.
Bu niye yaslanıyor oraya? Bak şunun rengi daha güzel. Şunlar yaslanıyor.
Kozalak aşkına. Neyin? Ha.
Şunların rengi daha güzel.
Tazeler daha canlı oluyor. Eskiler soluk oluyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz kızım?
Topuz.
Topuz mu?
Evet.
Öyle mi yapır topuz? Düşecek ama çocuk. <laughs> Bu tarafa gel Ela. O nasıl topuz yapma öyle?
Olur bak göreceksin şimdi. Ya Ela bilerek.
Ama çocuğun başı döndü, düşecek. Bu tarafa gel kızım, bu tarafa gel.
Yanlış yaptın her tarafa gittiğin için. Böyle olmadı.
Şuraya gel.
Normal dön.
<laughs> Ama o dönerken bilmiyor ki, başı dönüyor. Gittiği yeri bilmiyor. Olmadı mı daha?
Birazcık hızlı dön, hızlı dönünce olur.
Ha, oldu. Ay.
Dur.
Elinle kıvratabilirdin o çocuğu öyle yorana kadar. <laughs>
Şimdi. Az önce Fatih amcamdı da bu kim bilmiyorum.
Yani amcam gelecek diye ya oğlum.
Ben 18. sıradayım.
20 dakika tamamlansın.
Pazartesi uğramayacağım. Pazartesi hastaneye gideceğim dedim ya.
Siz yarın sabah köydesiniz ha.
Allah nasip ederse öyleyiz.
Bak ben böyle açıyorum. Bir ay 20 güzel erimiş.
Tamam salı günü uğrarım.
Kurbana gelecekseniz daha çok olur.
Öyle üç kardeş kaldı. Üçü bir arada hiç denk gelmedi.
Oynuyor musun?
Termos kapatıyor Caner'e.
Ben verdim mi parasını?
Bundan çıksaydık mı?
Reklam yapacağım tabii lan.
Yok vermiyorsun gidiyor onlar şeye.
Ben sana çıkacağım tamam.
Dolandırıcı sayfa.
Geçti
Kendi atanı
Az çitlesem mi ki
zaman
Ömercan ya.
şundan?
Şehnaz.
Midem bulanır diye almadım da.
Benim de midem bulanıyor da tuzlu ki azıcık alsam mı?
Tuzlular alıyor musun?
Verelim Emine.
Bence bastırır tuzluysa.
Bastırır mı ki?
Bunun Kenan'ı düşürdüğü gibi.
Şunları toplamıyor mu?
Ödüm koptu.
Şehnaz.
Ey.
Şunları almıyor mu?
Alıyorum, bir poşet bulalım da. İçine koyalım mı?
Şu çöp poşetini yapsana.
Koymasak mı?
Niye?
Götürsek mi? <laughs> Günü de vazgeçtim.
Vallahi çay değilsen dursun.
Aman kim taşıyacak?
Mine. Şu alttaki suyu muyu da alın.
Bizim o şeker kabını falan da alsın.
Çantalarınızı, telefonlarınızı iyi şeydin.
Yarım su yok mu ya? Kalmamış mı yarım?
Nereye oturacağım ben seni?
Bunları atıyorum.
Ne diyor? Şu oraya oturtturuyorlar ya, gidip de oraya bir yere oturtuyor. Şu bak duvar demir gibi var ya kenar.
Şu kenara. Demin bir sürü kadın oraya götürdü.
Evet. Gel buraya, gidemem ben diyor.
Bir de var ya süpürge getirmemiz lazım.
Şu oraya götür şuraya.
Bardakları al.
Şuraya bir kenara oturalım.
Bunlar bardak değil mi?
O zaman nereye götürüyorsun? Hadi gidiyor onu götür. Gitmiş mi? Nerede?
Ela ne yapıyorsun Ela?
Bakalım. Arabaya bindim gidelim.
Kafanı ağrıdın kızım.
Hadi arabaya gidelim bakalım. Bak hele şu kimin içine doldurabilir miyim? Başka yapacak bir şey yok. Bana poşet var. Şu çöp poşet olmaz mı?
Kimin olduğunu bilmiyorum.
Hı. Anne. Annem nerede? Annem Mine içe götürdü.
Mine'yi götürdü.
Ben et koysam da bize ayazı götürsün. Çantayı omzuna aldan gidiyor vallahi.
Şey poşet boş ya ondan yani alacaksanız sonra yine alırım.
Çantayı omzuna açan.
Akşam yemeğini yapıp tam şu serinlikte geleceksin biliyor musun?
Şu kola şişesini de al köşede koy.
Burada çöp poşetimiz nerede? Şunların hepsi şimdi altta da var herhalde.
Aynen alttaki çöpleri de alalım. Kızım, cici mi oldun sen?
Fayans yaptırmışsınız birader.
Tatlı kızım benim.
Nereye birader?
Hoş geldin Fahrettin.
Bant mı lan?
He.
Kekolar. Ama güzel olmuş.
Hoş geldin Didik.
Ama fayans sandın nerede?
Hoş bulduk.
Bu da sevgili amcamın cücüğü.
Kim o kız?
En güzel cücüğümüz. <laughs> De, kim o kız? Benim YouTube ailem.
Yok. Ben sigara koyuyorum diye.
Der olsun.
Oturunsana çocuk odasına çocuğum niye?
Şu anda Derin ailesi olduğu gibi toplandı arkadaşlar. Veda vaktimiz yaklaştığı için herkes bizi savuşturmaya geldi.
Savuşturmaya değil, cahillik.
Pardon, uğurlamaya. <laughs> Uğurlamaya geldi.
Uğurlamaya. Yolcu.
He.
316.
384.
İlaçlarım nerede lan? Kafamda eczane.
Şu anda
544 316.
Altın köşede var.
herkes harıl hurul valiz hazırlıyor arkadaşlar.
384.
Ya Fahrettin
Efendim?
Ben valizimi hazırladım.
36.
Millet onunla uğraşırken ben de şuradan son videomu çekeyim, kapanışımı yapayım dedim.
Hadi oturun bir yere.
Yani herkes kendi aleminde. <laughs> Şaka maka ayrılık vakti geldi.
Anne.
Otobüs saatimize az kaldı arkadaşlar. Her taraf her tarafta. Biraz önce gezmeden geldik. Şu anda herkes valiz çanta hazırlıyor.
Ne lan?
Yok yok.
Şey tarafı var.
El salla. El salla.
Sen hayırdır lan? Böyle bir yürümeler. Kızım yaptığına bak hele. Söylediğim lafı da şey yapacak herhalde. Annem gitti bizim evi unuttu dediğimiz şey.
Gerçi deniz o da
Yo.
Ne ki?
Hala orada herhalde.
Ne? Boşuna dememişler analı kızı, kınalı kızı.
Bir araya çıkartmamış.
Sayılı gün çabuk geçiyor sevgili takipçilerim. Maalesef ayrılık vakti geldi.
Tamam sen yap hadi ya beklesin.
Ayrılık vaktimiz geldi. Şu anda otogardayız. Aksaray'a dönüş başladı.
Yeni çıktı.
Bu videomuz da böyle olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aksaray'da görüşürüz.